Evet arkadaşlar, bugün 4 gündür video çekmiyorum. Bugün yeni video çekiyorum. 4 gündür video çekmiyorum. Özür dilerim o yüzden. Hoppa, şunların hepsini alalım arkadaşlar. Faal diyor. Hayır. Jetpack değil ya. Evet arkadaşlar. Kış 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 kış. Lan ben fil olmuşum, fil. Evet arkadaşlar, hemen diyorum. Arkadaşlar benim işlerim çok yoğunlaştığım için insana göster. Hay anasını satayım ya. Gel şuraya.
Kerem, benim mavi olan küçük kaşık olduğu için
Evet arkadaşlar. Begüm geldi. Tamam Begüm. Sus.
benimki küçük kaşık, seninki
Begüm tamam, masaya bırak. Evet arkadaşlar.
evet arkadaşlar.
Şimdi evet hemen hopa hopa. Hayır düşme, tamam. Okey, bakalım bu neymiş. Lan Robux mu? Senin Robux'una da.
Ben sehpa getirdim. Sehpa getirdim.
Benim koy sen. Arkadaşlar yeni bir şey çıkmış, onunla deneme videosunu çekeceğim derken. Run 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 run.
Aa, biz bunu bir kere oynadık arkadaşlar.
Evet, biz daha önce bunu oynadık. Run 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 ra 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 run. Ana dayı geliyor arkadaşlar, dayı geliyor. Öldürdü dayı bizi arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bakın. Halat halat is one is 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 is.
Bize değil ki.
Halat halat is one is is. Evet arkadaşlar. Zamanı geldi. Ay, şaka arkadaşlar ya.
Kerem bak, ben küçük kaşık aldım.
Tamam. Evet arkadaşlar. Helikoptere biniliyor mu? Aa tamam. Evet, şuradan bir fotoğrafımı çakın kardeşim. Ne güzel oldum işte. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle
Şişko.
biraz daha gezelim burayı. Son buraları, sonra başka yerlere de gideceğiz.
Arkadaşlar uçma halısı var rengarenk. Onu alabilirsiniz.
Evet.
Ama parayla alınıyor değil mi Kerem?
Hayır.
Parayla alınıyor.
Hayır. Evet. Evet diyelim arkadaşlar. Ha. Parayla alınmıyor ki, bedavaya alınıyor. Anam sıkıştık.
Bedava.
Arkadaşlar sıkıştık şu an.
Gidemiyoruz. Arkadaşlar hemen reset çekeyim ben. Yoksa biz burada kalacağız 250 saat. Buradan reset çektim hemen. Hagi vagi. Evet arkadaşlar.
İbrahim anne, Kerem, yine aynısı olur musun? Peki mi? Peki mi? Arkadaşlar Kerem'i çok severim ben.
Halat halat iz bazı biz biz.
Arkadaşlar kimin pis pis kokar?
Peki ben.
Hayır. Sizin kokuyor mu hiç?
Arkadaşlar Begüm manyak oğlu manyak olduğu için böyle soruyor. Begüm niye? Lan adamların özel bir... Arkadaşlar. Lan! Halat halat iz bazı bi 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 bi. Evet.
Burada bu kişiler var.
Hu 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 o o o.
Keşke bu olmasaydın.
Halat halat iz bazı bi bi bi.
Çok kötü oldu.
Evet arkadaşlar şimdi aşağıda savaşa gidiyoruz. Hazır mısın? Evet. Savaşa gideceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Evet, Roblox. Arkadaşlar ya. Her şey Roblox. Evet arkadaşlar.
Kapapuz.
Bebe yanlışlıkla gel.
Arkadaşlar.
Sen anlatıyorsun abi. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi.
Oldum, vuruyor oldum.
Önce şöyle yapalım.
Benim ayağım pis kokuyor.
Evet arkadaşlar bugün her yerim pis kokuyor.
Hayır, senin ayağın pis kokuyor. Anlaşılan. Yo, evet.
Evet arkadaşlar. Lan ben fil olmuşum yine. Şu
Plak.
fil olmayacağım ben. Halat halat. Evet hemen şuradan gidelim. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir kostüm geldi. Beğenenler abone olsun o kostümü. Şöyle arkadaşlar bu arada aboneden düşmüşüz. Maalesef. Evet. Bunu beğenenler like atsın. Bunu beğenenler abone olsun.
Hayır, yorum.
Bunu beğenenler yorum yazsın.
Yorum yazsın.
Bunu beğenenler paylaşsın. Bunu beğenenler beni takip etsin. Ama çok kötü oldu. O yüzden ben kimse takip etmez. <laughs>
<laughs>
Ben şunu giyelim arkadaşlar. Şu da yakıştı Huggy Wuggy'ye. Evet arkadaşlar ve savaş başlıyor. Hayat. O ç ç ç ç ç ç ç ç ç. Boing.
Gökkuşağı ona yakışmaz ki.
Çiçi. Çiçi. Evet arkadaşlar.
Bugün sizinle Roblox oynuyoruz.
Gel bakayım. Evet arkadaşlar. Manyak
En başından söylüyorum.
Aa, geliyorlar arkadaşlar.
Ne oynuyoruz Kerem?
Lortingen bölümü oynuyoruz arkadaşlar bugün. Duyduğunuz gibi yanlış duymadınız. Lortingen bölümü.
Hayır ya. Kerem salak. Sen bana
Sen salak.
arkadaşlar Begüm salak olabilir mi diyorsun? Ben sen
Evet çünkü salaksın. Arkadaşlar oraya açılmış. Halat halat. Evet arkadaşlar şimdi biraz şu adamı öldürmeye çalışalım. Evet. Baba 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 baba. Biraz öldürelim şu adamı. Evet arkadaşlar şimdi hücum yapıyoruz.
hücum.
Hücum. Bizimkilere saldırıyorum. Bam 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 mem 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 mem. Oy arkadaşlar. Aşırı yakıştı. Çiçi. Çiçi bak bende çiçi var oğlum. Ananızı anlatırım.
Kerem Kopopos.
Benimle uğraşmayın. Evet arkadaşlar.
Kopopos olduğunu unuttun galiba.
Şurada bitireceğim en tepede. En tepeye çıkıp bitireceğim arkadaşlar. Ağacın üstüne. Bakalım ağacın üstüne çıkılıyor mu arkadaşlar? Çıkılmıyor. Tamam arkadaşlar şimdi şuraya çıkıp bitireceğiz videoyu. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar. Ve bye bye.